Zen Yaşam Yolundan merhaba. Bugün size inancın gücünü anlatan ilginç bir hikaye anlatacağım. bin dokuz yüz elli yıllarında İskoçya'ya yük taşımak için bir gemi yanaşır. Demir attığı limanda yükünü aldıktan sonra gemide çalışan denizcilerden biri acaba unuttuğumuz bir yük kaldı mı diye bakmak için soğuk hava deposuna girer. Onun içeride olduğunu fark etmeyen başka bir denizci ise kapıyı dışarıdan kapatır. Soğuk hava deposunda mahsur kalan denizci var gücüyle bağırır. Çelik duvarları yumruklar ama kimseye duyuramaz sesini. Çakısıyla içeriden açmaya çalışır kapıyı. Lakin mümkün değildir. Gemi hareket eder ve denizciyi unuturlar. Mahsur kalan denizci depoda açlıktan ölmeyecek kadar yiyecek bulur. Ama deponun dondurucu soğuğuna fazla dayanamayacağını anlamıştır. Kapıyı açamayan çakısıyla çelik duvarlara kendisini bekleyen ölüm sürecini yazmaya, daha doğrusu kazımaya başlar. Gün be gün adeta bilimsel bir titizlikle soğuğun vücudunu nasıl uyuşturduğunu, sonra yavaş yavaş öldürücü etkilerini, el ve ayaklarının nasıl duyarsızlaştığını, donan burnunu ve buz gibi havanın verdiği acıyı anlatır. Üç gün sonra soğuk hava kapısını açan başka bir denizci zavallı adamın cesediyle karşılaşır. Duvarlara kazıdığı acılı sonu okur ve kendisi de hayretten dona kalır. Çünkü soğuk hava deposunun derecesi on dokuzdur. Yükler alındıktan sonra soğutma sistemi zaten kapatılmış olup kendi haline bırakılan deponun sıcaklığı normal bir dereceye yükseltilmiştir. Yani biçare denizci donarak ölmemiş, donduğunu sandığı için ölmüştür. Bir insan donacağına kendini inandırdığı için normal bir sıcaklıkta soğuktan ölmüştür. Bu üzüntülü hikaye aynı zamanda bize insan zihninin neler yapabileceğini göstermiştir. Bilinçaltını doğru kullanırsak ne kadar güçlü olduğunu, yanlış kullanırsak da bizi ölüme dahi götürebileceğini göstermiştir. İkinci Dünya Savaşı zamanında Henry Beecher'ın çalışmalarını da inancın gücüne örnek olarak verebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'nda cephede cerrahlık yapan Beecher, hastalarını ameliyat ederken kullandığı morfin stokları tükenince ameliyat ettiği hastalara morfin yerine morfin olduğunu ima ederek ve morfin verdiği yöntemlerle birebir olarak tuzlu su enjeksiyonları vermiş ve hastalarının ağrılarının morfin vermişçesine azaldığını gözlemlemiştir.
Eminim hepimiz buna benzer örnekler görmüş veya duymuşuzdur. Hayatımızda unutmamamız gereken gerçeklerden biri de inanç hakikati yaratır sözüyle videomuzu sonlandırıyorum. Koşulsuz sevgiyle ve umutla kalın, hoşça kalın.